Geri midir?
Abi.
Havalandırması iyi aslında. Tamamen iyi havalandırması.
Hı?
İyi. Ben gözüm yapmıyor.
İkişer defa yaptırdım hepsini.
İkişer defa yaptım. İyi.
Evet, komple.
Düşen oldu mu hiç?
Bundan öncekiler düştü ama bunlar çok şükür düşmedi. Bunları bir aydır aldığım için çok fazla bir düşme almadım bunlardan.
İyi.
Korktu.
Çok yani.
Bir tane.
Şimdi yedi.
Bu taraf proje malıdır.
Bu taraf projedir.
Bu hangisi? Ha, bunların birkaçıydı. Herhalde karışık bağlamışım. Yani böyledir. Bunlar böyle. Zannedersem bunlar böyle. Proje malı yani. Aslında.
Bugün Çamurlu köyümüzde Umut kardeşimizin işletmesindeyiz. Umut kardeşimiz Uzman Eller Projesi kapsamında bakanlığımız desteğinden faydalanmış bir kardeşimiz. Kendisi veteriner laborant meslek lisesi mezunu. Özellikle bakanlığımızın Uzman Eller Projesi'ndeki amacı bu şekilde mesleki olarak eğitim, belli bir eğitimi tamamlamış kişilere destek vererek bitkisel üretim, tarım, hayvancılık, su ürünleri gibi sektörlerde üretici pozisyonda değerlendirmek. Tabii kendi uzmanlık alanları olduğu için diğer çiftçilere de örnek olabilecek işletmeleri kurmalarını temin etmek. Bu anlamda Umut kardeşimize de 2023 yılında 250 bin lira hibe desteği sağladık. 50 bin liralık katkıyı da kendisi sağladı. Toplamda 300 bin liralık bir destekle 6 tane besi hayvan aldı. Bu besicilik projesiyle ilgili üçüncü defa hayvan alıp satıyor. Şu an 6 ile başladığı işi 12 tane besi hayvanına çıkardı. İnşallah bundan sonra daha iyi potansiyele sahip bir işletmeye dönüştürmesini bekliyoruz. Tabii 2022 yılında 11 üreticimize 1 milyon 100 bin liralık bir destek sağladık. 2023 yılında da 5 milyon 750 bin liralık bir destek sağladık. Bu şekilde biz eğitimli arkadaşlarımızı tarımsal bölüm, veteriner fakültesi, ziraat fakültesi veya meslek lisesi mezunu arkadaşları tarım sektörünün içine çekmeyi planladık. Bu tip örnekleri görünce de bakanlık olarak hedefimize ulaştığımızı ve başarılı olduğumuzu görünce daha çok mutlu oluyoruz.